Merhabalar. İkinci olağan genel kurul toplantımızı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Tüm katılımcılara teşekkür ederiz. Sektörümüze hayırlı olsun. Yaptığımız bu genel kurulla birlikte bu saatten sonra artık sendikamızın beş bin altı yüz seksen dört sayılı Sigortacılık Kanunu'ndan ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan aldığı yetkileri kullanma kararını da buradan tüm sektöre ilan etmek istiyoruz. Biz bu saatten sonra acente lehine hiçbir menfaat beklentisi ve siyasi beklenti olmadan çalışmak için bir araya geldik. Yaptığımız tüzük değişiklikleriyle birlikte yönetim kurulumuzu güçlendirdik ve sendikamızın hem mali hem de idari yapısını güçlendirdik. Halihazırda beş adet şubemizi hızlı bir şekilde açma yoluna gideceğiz. Genel merkez lokasyonumuzu bel-, e, ekstradan belirleyip şube ağımızı yaygınlaştırarak kanun verdiği tüm yetkileri kullanmakta kararlıyız. Buradan tüm sektörümüze tekrar ilan ediyoruz. Ve ilk etapta mücadeleye başlayacağımız alan bankalar, bankalar ve banka şubeleri olacaktır. Biz banka şubelerinin yapmış olduğu acentelerin elinden portföy çalma girişimlerini kabul etmiyoruz. Kendi içimizde oluşturacağımız bir komisyon ile bu komisyonun acentelerden gelecek, üyelerimizden, üye acentelerimizden gelecek, e, şikayetlerine direkt cevap vereceğiz. İlgili şubeyi arayacağız önce. Eğer yaptıkları da, e, çalışmalardan feragat etmezlerse onlara resmi olarak tebligat çekeceğiz. Tebligatımızı çektikten sonra da hala bir düzelme olmuyorsa gerekli hukuki yasal sürece başvuracağız. Ve bu noktada tüm sektörümüzün, tüm paydaşlarımızın, özellikle SAİK gibi ve diğer tüm derneklerimizin ve siyah platformunun arkamızda durmasını buradan hasreten rica ediyoruz. Bu sendikal mücadelemize destek versinler ve acentenin lehine tüm çalışmalarımızda bize yardımcı olsunlar diyoruz. Bu imkanı bize tanıdığınız için çok teşekkür ederiz.